Aha. Elhamdülillah, estağfurullah, bismillah. Elhamdülillah, estağfurullah. E.
E.
Aa, şu an
Aa, şu an
şu an
ben
oğlum kim bir like attı, haberim yok.
Oğlum kim bir like attı, haberim yok.
Dur dur, stüdyo modu işe yarıyor mu? Dur dur.
Stüdyo modu işe yarıyor mu? Dur dur.
Yayını düzenle. Var olan bir Minecraft yayını.
Yayını düzenle. Var olan bir Minecraft yayını, yayını seç.
Yayını seç. Tamam.
Tamam.
Şu an işe yarıyor mu?
Şu an işe yarıyor mu?
E, şu an ekran.
E, şu an ekran.
Ha, işe yarıyor. İşe yarıyor.
Ha, işe yarıyor.
Hadi ben yavaşça oyuna geçiyorum. Ayrı pencere. Hangisi? Kafam çok karıştı. Her neyse şu an oyuna girelim. bir nokta on dokuz. Şimdi mod falan yüklemeyeceğim. Bu Java. İzleyen yok. Boş ver. Minecraft. Ah. Aha. Ha, yükleniyor yükleniyor. Hadi bakayım. Now. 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 F dörde basıyorduk. F dört. Aga. Ha aga. F dört dört. Tam, tam ekran F dört değil miydi? Şu ekran var ya. Neyse. F üç, F dört. O. F üç, F dört, F bir, F iki, F beş, F altı, F yedi, F sekiz. Bu müzik ne lan? Kolay yapalım. Hilelere açık verelim. Oyun kuralları.
Hadi bakalım. Clutch yapmak çok kolay. Bu arada tam ekran nasıl yapılıyordu? Bir baksana. Tam ekran nasıl yapılıyordu? Hatırlamıyorum. He, sağ ol ya. Teşekkürler. Ha, yükleniyor, yükleniyor. Down, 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 down. Down, down, down. Down, down, down. Down. Down, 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 down. Discord'dan bir şey attılar. Ben bakayım. Ne attınız kanka? Zehir sen mi attın yoksa yap. Yapıyorum zaten. Gel. Gel. Evet. Şimdi burada doğduk. Çok kasıyor. Neden neden bu kadar kasıyor? Abi bizim bilgisayar kaldırır sanıyordum. Şimdi lan unutmuş fall damage.
Ben sen hazırlan. Kantine gitmedim. Hadi.
Versene.
on dakika.
Aha burada. Tamam, bunlar da uzunmuş ya. Minecraft'ta uzun çubuk eklense böyle yüksek yerdeki mobları öldürmek için falan. Şimdi hemen bir crafting yapalım. Dur dur öyle değildi. Bunları al. Benim mouse gözükmüyor ki. Ha, boş ver. Şöyle bir crafting table'ımızı yapalım. Buradan bir şunu yapalım. Sonra şöyle yapalım. Ver şunu. Böyle geldik. Bu arada yayındaki chat'i göremiyorum, haberiniz olsun. Aklıma neden hep Bu bana Herobrine'i hatırlattı. Hani var ya böyle bir yer vardı. Bu tür oyunları oynarken hep izlenilmiş gibi hissediyorum. Game mode. Şu an hiçbir hile yapmadım. Ben domuz öldürmeyeceğim çünkü Türk'üm ben, domuz yemem. Şuradan hemen X. Hop. Aa, nasıl oldu ya? Aa ana nasıl oldu? Aa, hiçbir şey görmediniz. Şimdi bir köye gitmem lazım. Şurada ben bir Game Mode Survival. Ah, ne güzel manzara. Merhaba arı. Eşek arılarını sevmiyorum. Beni bir ara sokan arı vardı. Şimdi köy bulmamız lazım. Ama gemi de yapmamız lazım. Şunu bir atalım. Şimdi ben nasıl yapıyordum? Şimdi ilk öncelikle bunların hepsini bir dönüştürelim şöyle. Buraya ekledik mi? Hepsini dönüştürdüm. Tamam. Tamam. Güzel. Şimdi böyle. Ha dur. Nasıl yapıyorduk ya onu? Heh, böyle böyle. Aslında kılıca pek bir gerek yok yani. Boş bir şey. Bana altın şey verin yeter. Şu elimde tuttuğum altın balta verin yeter. Şimdi benim canım azalıyor. Bir de ayak sesim öyle geliyor. Acaba boğulmuş boğulmuş var mıdır? Aha, balık.
Ahtapot. Dur bakalım. Aa, evet evet hatırladım hatırladım. Gemi için şöyle yapıyorduk. Yay. Aç kalmamam lazım. Biraz hızlı olmam lazım. Domuzlar var. Domuz öldürmeyeceğim yani. Ama oyun. Sadece oyun. Şimdi hiç canım gitmeyecek değil mi? Açlığım gitmeyecek diye biliyorum. Gidiyor. Özür dilerim minik. Oyunda kusmak olsaydı kusardım. Şimdi ben şu taraftan gitsem orası güzel mi? Bir şöyle tipimize bakın. Her neyse. Buradan gidiyorum şu an. Ben bir telefondan chat'e bakacağım. Yazan bir şey var mı? Hiç kimse bir şey yazmış mı diye. Yayınıma giriyorum şuradan. Dur dur. Yayıncı bin dokuz yüz beş. Ay şu an Aa, buldum yayını. Chat'e, chat'e hiçbir şey yazmamışsınız.
Ha, buldum.
Bir dakika lan, benim benim ekran yayın donmuş. Yayın don.
Yayın don.
Dur dur.
Dur dur.
Donmadı değil mi? Yok. Hadi devam ediyorum o zaman. Yayın dondu sandım bir anlık ha. Yayın gözüküyor değil mi? Discord'dan yazın gözüküyorsa. Gözükmüyorsa.
Aldım. Hemen. Şu an yayın devam ediyor değil mi? Devam ediyor değil mi? Aa, hata hata gibi bir şey mi oluyor?
Aa, hata hata gibi bir şey mi oldu?
Bu oyunun yayını yapılmıyor ya. Yapılmaz. Hadi benden bu kadar.